İyisiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz Nimet Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ben otoriter olmak, ben şöyle görüyorum. Yani baskıcı, otoriter olmak gerekmez yani. Niye yani baskı birisinin öbüründen üstün ya da baskıcı olsun ya da birisi öbürüne sözünü geçirsin. Ben eşit görüyorum. Yani o baskıyı bir kere ya da otoriter olmayı doğru bulmuyorum. Kendi görüşüm. Ben de yani kesinlikle otoriter, yani otorite bence negatif bir şey.
Yani evlilikte bir otorite olmamalı.
Kendi görüşüm.
<clears throat> Esra Hanım, <clears throat>
Buyurun.
yani yönlendirme olabilir. Ama yönetme olmaz. O zaman işte baskın karaktere giriyor. Ben karşıyım yani. O şekilde karşıyım.
Karşısınız. Peki. Selin?
Benim ailemde babam hep bir en son sözü söyleyen erkek olmuştur. Ve evlendiğimde de kesinlikle tabii ki her konuda ortak noktayı bulmaya çalışmak isterim evlendiğim insanla ama bana göre kendi evliliğimde bir adım önde olmalı erkek.
Erkek otorite olmalı.
Kesinlikle.
Senin ilişkinde, senin kuracağın ailede. Evet Selçuk.
Ben evin içinde kadın, dışarıda erkek diyorum. Çünkü erkek daha koruyucu, dışarıda kadını daha rahat koruyabilir. Evin içinde de erkek evi dağıtabilir. <coughs> Bence evin içinde kadın, dışarıda erkek.
Dışarıda derken?
Yani sokakta, dışarıda, çevrede erkek diyorum.
Öyle görünmeli.
Evin içinde. Yani öyle görünmeli, daha koruyucu, baskın olmalı. Ama tabii bunu kırmadan, oranı buranı kapat kısmında değil yani.
Bak çok samimi bir itiraf değil mi? Yani dışarıda ha bak çok otoriter bir adam ama eve geldiği zaman aslında daha eşinin sözüne, kararlarına saygı duyan
Evet. Yani evin içinde de kadın.
Ednan.
Kimse bozamaz. Erkek her zaman evde baskındır. Kim ne derse desin boş konuşuyor.
Ay neye baskın ya?
Ya baskın derken şudur.
Taze fasulye pişecek mi diyecek, ne diyecek yani?
Abla baskın derken o anlamda değil. Evin reisi erkektir. Benim bildiğim budur. Bir kadın bir yere giderken kocasından izin almadan bir yere gidemez. Ben bunu bileceğim.
Ama bu sadece izine bağlı değil ki.
Nasıl?
Şöyle düşün, akşam annemler gelecek, hayır gelemez.
Esra Hanım, ben de konuşabilir miyim?
Ya o kadar da değil Esra Hanım. Ama bir yere gitti.
Ne demek? Otorite dediğiniz şey aslında birazcık da hani uç noktalarda düşündüğünde bu. Yani o ne istiyorsa, nasıl istiyorsa onun ruh haline göre hareket etmek.
Şimdi değişti.
Atıyorum aile dostlarını yemeğe çağıracaksın ya da gidecek. Ben istemiyorum, gidemeyiz.
Ya eskideki maziye geçersen şimdi Hayrettin abi de daha iyi bilir. Hayrettin abi diyor ki şey baskın olur. Hani ben buna inanmıyorum. Bizim bu zamanımızda biz babamızdan korktuğumuz hazır ola geçerdik. Annem hazır ola geçerdi. Şimdiki gençler değişti. Şimdiki nesil değişti. Eskiye bir bakın yani.
Adnan Bey, o zaman ben de söz isteyeyim sizden.
Buyurun efendim.
Korkuyla zaten hiçbir şey halledemezsiniz.
Korku değil hanımefendi.
Yani eşler birbirinden korkacaksa o zaman ne saygı kalır ne sevgi kalır.
Korkuyla alakası yok. Saygıdır. Şimdi korkuyla alakası yok. Korkuyla alakası yok.
Her iki kişi de evlendiği zaman her iki kişi de birbirini taşıyabilecekse o evliliği yürütmek durumundalar.
Şimdi biz babamızdan gördüğümüz gibi annemizden saygıydı.
Tamam, bizler de öyle gördük. Mesela buyurun.
Peki bir şey çok özür dilerim, araya girdim. Şimdi evlendin, eşin dedi ki ya ben bu akşam Arkadaşlarınızın doğum günü var. Oraya gideceksiniz. Senin keyfin yok, kendini hasta hissediyorsun. Onu gönderir misin?
Tabii ki yani tanıdığım bir aile ise neden göndermeyeyim Esra abla?
Hayır.
O kadar da şey değil, köylü değiliz yani. Hani yani şu var yani.
Ne alaka var onunla? Aa.
Şimdi şu var, eşim benim yemeğe de gidebilir. Çocuklarını alıp yemeğe de gidebilir. Tek başına evlatlarıyla gidebilir. Abi arkadaşıyla bir yemeğe de gidebilir ama tanıdığımız aile içerisinde, çerçeve içerisinde yani.
Çevreyse güvendiğin insanlarsa. Peki. Buyurun.
Ben yönetmek ve yönetilmek istemem, diyalogtan yanayım. İki insan iki yarımdan bir bütün olduğuna göre iki kişi de ortak karar vermeli diyorum.
Peki Mikail.
Ben aynen katılıyorum. Yani otoriter olma farklı bir şey. Baskın olmak farklı bir şey. Evin reisi olmak farklı bir şey. Yani onları biraz ayrı etmek lazım. Evin reisi olursun.
Mesela Selin diyor ki Selin otoriter birini istiyor. Kuralları koyan. Değil mi?
Kesinlikle ama şöyle bir şey de var. Her noktada ikimizin de baskın olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle atıyorum bir sorunda illa onun dediği değil de hani ortak yönü bulabilir miyiz diye çabalamam gerekiyor. Ama bence genel olarak baktığımızda benim evliliğimde evleneceğim insan kesinlikle ve kesinlikle bir adım benden önde olmalı.
Peki Sertan?
Esra Hanım, şimdiki durumda evli çiftler, bayanın evde yapılacak olan görevleri, vazifeleri ayrıdır, erkeğin ayrıdır. Yani her şekilde eşit olması lazım. Erkek biraz daha ağır basılması lazım. Çünkü sonuçta erkektir, evin reisidir. Bayan da evin hanımı olduğu için evi kurandır. Her şey eşit şartlarda olması lazım.
Eşit şartlarda.
Benim görüşüm odur.
Peki Dilek?
Ben karakterlerin bunu yönlendirdiğini düşünüyorum. Şöyle ki ailemden örnek vereyim. Şimdi babam ataerkil bir insandı. Sözünün geçmesini isterdi ama annemin karakteri de baskındı ve aralarında acayip sürtüşmeler olurdu. Yani bunu göz önünde bulundurması gerekiyor eşlerin bence.
Peki kim yani hangisi daha kararlarını uygulatandı?
Ya yani çok sorunlar yaşanıyordu.
Annem mi babam mı?
Annem illa kendi dediği olsun istiyordu. Ama babam da bazen güç bile kullanabiliyordu yani.
Şiddet.
Yani demeyelim ama işte biraz yani insanların onu bence dengelemesi gerekiyor, bakması gerekiyor kişiliklere.
Baban çevre baskısından yola çıkarak istediği sonucu elde etmek istiyor.
Ya evet, babam öyle bildiği, öyle öğrendiği için ama annemin de karakteri bu. Yani bazı insanların karakteri budur. Kendini bastıramaz. İlla üste çıkmak ister.
Benim dediğim olsun.
Evet.
Ceren?
Hoş geldin, sen de Konya'daydın değil mi?
Yok, ben Kahramanmaraş'taydım.
Ha, Kahramanmaraş'taydın, pardon.
Teşekkür ederim. Bence bir evlilikte hani bayan bayan olması gerekiyor. Erkeğin de erkek olması gerekiyor. Her şey yerine göre olur o zaman. Herkes kendi görevini bilirse hani ben baskınım sen baskın ol, otoriter olsun falan bunlara hiç gerek yok. Herkes kendi yerini bildikten sonra zaten olur biter.
Ama bazı anlar oluyor ki ortak kararlar vermeniz lazım.
Tamam işte o zaman konuşulur zaten. Herkes kendini bilirse sorar, canım şunu şöyle yapalım mı? Yapalım.
Mesela inatçı bir karakterin var mı Dilek'in söylediğinden yola çıkarak?
İnatçılığım vardır evet ama fazla değil.
Fazla değil.
Tabii ki yerine göre.
Ama ben şöyle olması gerektiğine inanıyorum. Tabii ki yani hangi taraf doğruysa, hangisi haklıysa yani bunu da dengeye oturtmak gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
Hayrettin abi bir soru sordun.
Ortalık karıştı.
Bir soru daha var aslında da.
Buyurun.
Nimet Hanım, <clears throat> ilişkinizde yani evleneceğiniz insanda iyi insan mı olmasını istersiniz, doğru insan mı?
Buyurun. Doğru insan olmasını.
Benim fikrime göre ikisi de olması gerekir.
Ama arkasından gelecek. Siz birini seçmemi
Bir seçim yapmak zorunda.
Ya fark etmiyor yani, tabii ki doğru insan ilk önce akla o geliyor ama
söylediğiniz için doğru olursa zaten iyilik arkasından gelir.
iyilik arkasından gelir. Doğru, o da doğru yani ama ikisi benim tercihim öyleydi. Esra Hanım yorum alabilir miyim?
Tabii, kimden?
Bir beyefendiden alayım, Vacip Bey'den.
Vacip Bey.
Bayanı da siz seçin.
Bayanı da ben seçeyim, Zuhal yapsın. Buyurun Vacip. Kırmızı giymiş, direkt gözüm ona çarptı.
Ben şahsen yani genelde yorum yapmayı pek uygun bulmuyorum kendi açımdan ama görüntüde uygun olduğunu düşünüyorum. Bence olur.
Zuhal.
Ben hanımefendiyi çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Gayet şık, güzel bir hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Ama fikirler de önemli tabii. Beyefendiye bırakıyorum. İnşallah Allah her şeyin
Alkışlarla açıyoruz
Teşekkür
hayırlısını versin.
paravanı.
ederim.
Merhabalar.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz Nimet Hanım.
Hoş bulduk Hayrettin Bey.
İstanbul'un neresinde?
İstanbul'un içinde, Fatih'te.
Fatih, o
Doğma büyüme oralıyım ama
karşımızdasınız. Ben de Halıcıoğlu'nda oturuyorum.
kökenimiz Selanik'ten gelme, Rumeli kökeniyiz.
Öyle mi? Rumeli kökenli. Ben de öyleyim.
Anneanneler, babaanneler Büyükçekmece'ye yerleşmiş.
Çok güzel.
Orada
Bir nikah kıyarız herhalde bu sohbetten sonra.
Tabii
çay içmeyi düşünürse Hayrettin Bey konuşabiliriz.
tabii çaya davet ediyorum. Ne demek?
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Bana gel diye gel diye bilsen, sana aşkımı anlatabilsem, yine maziye maziye dönsen, senin aşkına hiç doyum olmaz. Bana gel diye gel diye bilsen, sana aşkımı anlatabilsem, yine maziye maziye dönsen, senin aşkına hiç doyum olmaz.
Cansu, evlenmek istiyorum çünkü.
Evlenmek istiyorum. Oğluma yani baba, kendime de iyi bir eş bulmak için. <laughs> Evlenmek istiyorum.
Peki, yani sana iyi eş mi, oğluna daha iyi baba mı?
Oğluma daha iyi bir baba bulmak için evlenmek
Esra Hanım.
Evlenmek istiyorsun.
istiyorum. Evet.
Esra Hanım konuşabilir miyim?
Tabii buyurun. Ha Güney merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Öncelikle Cansu benim hemşerim. Yani yakın, o beni yakın hissetti, bana yorum yaptı. Ben de onun için yorum yapacağım. İnşallah hakkında hayırlısı olur, benim gibi acı çekmez.
Esra Hanım,
Buyurun.
tabii ki ben bunları iki günlük tanımayla Güney Bey'in acı çektiğini düşünmüyorum. Hafta sonu çok kötü yorumlar aldım. Evet, benim ailem istemediğinden dolayı değil, bu benim net kararımdı. Ben burada
Bir şey söylemiyorum Esra Hanım.
Ama cümlesini bitirmedi.
bir saniye lütfen, ben bir söz aldım. Ailemin kararı değildi. En son karar ben verdim. Ve olmadığı için kendi kafamda olumsuz karar verdim. Hafta sonu da pardon, cuma günde atkısı burada olmadığı için getirememiştim. Ben taliplerimi arıyorum, kendisi de arıyor. Aramızdaki her şeyin bitmesini artık Zülfiye ve Güney lafı duymak istemiyorum. Çünkü herkes burada yuva kurmaya geldi.
Evet.
Evlenmek istiyor. Ben atkısını teslim ediyorum. Alır ya da almaz kendi kararı. Ben de kalmasını istemiyorum.
Ben de konuşabilir miyim Esra Hanım?
Tabii.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi ben buraya geldiğimde o insan biliyor yani tüm Türkiye beni destekledi. İkimizin mutlu olmasını istiyordu ama beni istemeyen insanı ben hiç istemem ya. Çünkü bu duygular karşılıklı.
Bu hoş bir kelime değil lütfen.
Ya yok, yanlış anlama yani, yanlış anlama. Ben burada yani dürüst oluyorum, ben hep böyleyim. Beni insanlar böyle biliyor.
Ben de dürüstüm.
Benim ağzımda bir kelime kalmaz yani.
Dürüstüm kesinlikle.
Ben hiç kimsenin kalbini de kırmadım. Biz Sertan abi çok iyi bir insan.
Ben kalbini kırmak için bir şey yapmadım senin.
Dün Sertan abiyle benim çalıştığım iş yerine gittik Esra Hanım. Orada görseniz Sertan abiyle falan bizi halk öyle insanlar öyle güzel konuşuyor ki, öyle güzel sözler söylüyorlar ki sen neyse ya hakkımızda hayırlısı olsun.
Dediğim gibi bitmesini istiyorum artık.
Kendisine
Bugün itibariyle Güney ve Zülfiye kelimesi duymak istemiyorum.
aynen bu saatten sonra yani stüdyoda Zülfiye ve Güney ismi anılmasın. Zaten bilmiyorum yani hakkımda hayırlısı bu değilmiş benim. Onun da yolu açık olsun. Ama ben
Aynen.
hayırlısı yani. Teşekkür ediyorum kendisine yani böyle şeyler yaşadığımız için.
Peki. Mikrofonu alınız. Belki bir iki sözünüze ihtiyacım olur ama belki de olmaz. Çünkü Vacip Bey'in kendini anlattığı VTR ekrana geliyor.
Ben Vacip, 52 yaşındayım. Zonguldak'ta doğdum. İstanbul'da okudum. Deniz su ürünleri gemi makineleri bölümünü bitirdim. Hiç evlenmedim. Bir takım nedenleri var. Gerek erken yaşta evlenmek istemeyişimden, gerek işimden dolayı, yurt dışı bağlantılı olduğu için. En son en önemli nedeni ise ailevi nedenlerden dolayıydı. Kendimi şu anda maddi manevi hazır hissediyorum. Belki biraz sert görünüyorum. Hep dışarıdan bana diyorlar böyle bir müfettiş edasında duruyorsun diye. Öyle biri değilim aslında. Çok sıcak kalpli biriyim. Merhametliyim. Yardımseverim, çok sahiplenen biriyim. Bu ille sevdiğim kadın da olması gerekmiyor. Bir arkadaşımı da sahiplenebilirim, bir komşumu da sahiplenebilirim. Kendimi olgun bir karakter olarak görüyorum. Bahar ayı geldiğinde genelde her gün uzun koşular yapıyorum, yürüyüşler yapıyorum, trekking yapıyorum, bol bol yüzüyorum. Gezilebilecek yerler olursa yakın yerlere de gezmeye gidiyorum. Olduğu kaza. Tabii ki hiçbir zaman pişmanlık duymuyorum ama benim 13 yılıma mal oldu maalesef. İki kardeşim vardı rahatsız. Annem onlara bakıyordu. Annem de kaza geçirince bir anda 3 tane hasta benim başıma kaldı. Bakmak zorundaydım. Dolayısıyla bütün iş hayatım, geleceğim, her şeyim bir anda bitiverdi. Bu yaklaşık 13 yıl sürdü. Şu anda işte 2 yıldan beri aşağı yukarı yalnızım. Bir yaş kriteri de koymuyorum. Ama mutlaka kafamda belli bir yaş kriteri var. Çalışan biri ya da emekli biri de olabilir. Evlenmemiş. Öncelikle tercihim evlenmiş, ayrılmış olursa da hayır demem ama çocuksuz olursa benim için iyi olur. Ben hep diyorum ki zeki kadın, akıllı kadın, kafasının içi dolu olan kadın. Herhalde hanımefendiler çok korkuyorlar. Bundan dolayı herhalde bugüne kadar pek gelmeye cesaret edemediler. Neden bunu söylüyorum? İnsanlar fikirlerini paylaştıkça değerlidir. Dolayısıyla da ben karşımda birbirimize anlaşabilecek fikir olarak, hayat, sosyal olarak bunu karşılıklı mütalaa edebilecek bir bayan arıyorum. Yoksa sadece benim dediğimi yapan biriyle ben hayatımı paylaşamam. Bunu da şöyle isterseniz bir sözle açıklayayım. Kızılderili atasözüdür bu. Arkamda yürüme, sana öncü olamam. Önümde yürüme, seni takip edemem. Sana uyamam. Yanımda yürü ki seni görebileyim. Böylece eşit olalım.
Vacip Bey aday ve taliplerini bekliyor ve TRT'de minik bir yanlışlık olmuş. Yaşınız 62 olarak yazılmış. 52.